Umudun Kadınlarında Bu Ay. Hazırlayan Şule Sepin İçli. Sule Sepin sıfır altı et gmail nokta com. Seslendiren Elif Akpınar. Değerli dergi okurlarımız ve dinleyenlerimiz, bu sayımızda ülkemizde yaşanan olumsuz olaylara değinirken umut dolu yazılarımızı size ulaştırmayı da ihmal etmemeye çalıştık. O zaman gelsin yazılarımız. Hepimizin bildiği gibi bir yirmi beş Kasım daha geldi. Kadına yönelik şiddetle mücadele günü. Bugünün önemini tekrar hatırlatan Selvet Bayraktar Tokat, bir yandan da yaşam hakkını savunurken bir kadının başına gelenleri de paylaşıyor bizlerle. Şiddet sarmalındaki Serap, ölmediği için suçlu mu yazısında. Emine Ortakaya, tarihin kadın yüzleri köşemizde önemli çalışmalarıyla tarihte iz bırakan ilk kadın gazeteci Selma Rıza'nın yaşamından kesitleri paylaşıyor bizlerle. İlk kadın gazeteci Selma Rıza yazısında. Sultan Çamur Karataş, gündemimize ağır bir biçimde düşen ve bizleri şaşkınlık ve üzüntüye boğan beş çocuğun aramızdan ayrılmak zorunda bırakılışını ele alıyor. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir yazısında.
Çalgı çalamazmış. Olanlar hiç ağlayamaz.
Giderek artan ve önlem alınmayan kadın cinayetlerinin, çocuk ölümlerinin yanında yenilikler içeren lohusa kadınlarla ilgili güzel haberlerimiz de var. İşte Selvet Bayraktar Tokat hazırladığı Kadının Güncesi köşemizde sunuyor bize bunları. Bugünlerde her zaman yeri geliyor ve atamızı anmadan duramıyoruz. on Kasım günü de var. Atatürk'e sevdalı Fatma Işık Kaya, Atatürk'le ilgili yeni bilgiler katıyor dağarcığımıza. Atatürk Babam yazısında. Terzi kendi söküğünü neden dikemez atasözünden esinlenen Şule Sepin İçli, bazı çarpıcı iddialarda bulunuyor dengede kalmak köşemizde. Neler anlatmış bakalım bizlere. Emine Kamçı, şekeri bırakmama anılarından yola çıkarak bakın nerelere getiriyor konuyu. Bir ütopya belki yazısında. Bu kadar olumsuzlukların arasında umut saçmayı da ihmal etmiyor.
Duygularımızı ifade edebiliyor muyuz köşemizde Menekşe Koçak, anayasanın eşitlik ilkesinden yola çıkarak engellilerin ve engelli ailelerinin içinde bulunduğu durumu örneklerle anlatıyor. Türkiye'de engelli olmak yazısında.
Kızlar kahkaha atamazmış. Oğlanlar yemek
Yayla Boztaş yine sokak gözlemlerini paylaşıyor, kentsel dönüşümlerin sonucu ne hale geldiğimizin resmini çiziyor. Gözüme Değenler yazısında. Selvet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Bilim Dünyası'nda bu ay köşemizde evlilik, depresyon ve kanser gibi hepimizi yakından ilgilendiren dikkat çekici haberleri bulacaksınız. Kadınlar neden güzelliğe bu kadar önem vermek zorunda bırakılıyor? Ayşe Gülçin İlhan, tarihsel gerçekleriyle anlatıyor bu konuyu enine boyuna. Zorunlu seçmeli kadın dersleri, Güzel Ol yazısında. Afet sonrasında kadınlara neler oluyor? Şule Sepiniçli, deprem bölgesinde aktif çalışmalar yürüten İvay Kolçak Albaş ile söyleşmiş. Ebru Bozcuk, bu coğrafyada kadın olmak yazısında yurdumuzda kadın olmanın zorluklarını anlatırken umut aşılamayı da ihmal etmiyor bizlere.
Kızlar çalgı çalamazmış.
Sultan Çamur Karataş, Çoğalalım, Çoğaltalım köşemizde sağır ve işitme engelliler için yeni çevirmenler yetiştiren Genç İşaret Dili platformundan Ceren Ay'ı konuk etmiş. Emine Kamçı, Deneyimlediklerim köşemizde deneme yanılma yoluyla bulduğu önemli pratik bilgileri paylaşıyor. Yemek yaparken nelere dikkat ediyorsunuz yazısında. Atamıza saygı etkinliği, sansür konan festival, sinema dünyasına kadınları taşıma, yine kadınların sanat gündeminde. Peki Meral Çelen'in kim olduğunu, ne kadar üretken çalışmalara imza attığını biliyor muyuz? Bu haberlerin tüm ayrıntıları Selvet Bayraktar Tokat'ın hazırladığı Sanatın Kadın Sesleri köşemizde. Selvi Boylum, Al Yazmalım köşemizde Emine Kamçı'dan İki Mısır Koçanı adlı bir öykü var. Yüreğimizden Taşanlar şiir köşemizde atamızı bir kez daha anımsayalım istedik ve Fatma Işıkkaya'nın kaleme aldığı Her Gün on Kasım Olsa şiirini yayımlamaya karar verdik.
Umut şarkıları köşemizle sizlere geçici olarak veda ediyoruz. Şebnem Ferah, Birileri Var şarkısını söylüyor. Bu kadar üzerimize gelenlere inat, biz de o birilerinin içine kendimizi koyuyoruz ve biz de varız diyoruz. Kimse yalnız kalmayacak. İçimizde bu umutla direniş oldukça. yirmi Kasım iki bin yirmi dört.